Aliyeciğim bir saniye bak kızım, burası saray. Burada şeker falan yiyemeyiz Alya. Bakar mısın? Ver o şeker. Hayır, şekeri ver. Gel anneciğim. Alya o şekeri... Aa! Ne yaptın şekeri? Yok. Nerede bulacaksın şimdi? Niye atıyorsun? Alya'cığım nereye attın şekerini? Nasıl bulacaksın? Gel. Yok, oraya girmemiştir. Gel gel bulalım hadi. Nereye attın? Tamam gel annem gel. Gel arayalım o zaman gel. Şu tarafa doğru gitti herhalde. Heh, gördüm. Alya buldum şekerini, bak buraya düşürdün. Hadi al.
Anneciğim teşekkür ederim.
Bir şey değil. Al bakalım. Burada yemeseydik keşke ya Alya.
Yine de boş ver, evde yerim.
Evde yersin. Aferin kızım. Hadi gidelim. Bulduk şekeri.